Görevli de yanlarında bulunmuştur. Hükümdarlık vazifeleri şunlardır: Sancak, tuğ, hutbe, para bastırma, kılıç alayı, cülus bahşişi dağıtma. Hükümdarlık unvanları da şöyle sıralanabilir: Padişah, han, sultan, hakan, imparator, halife. Egemenlik dine verasete, kişisel, kişisel güç ve yeteneklere bağlıdır. Dinsel nitelikli olan padişah Yavuz Selim'den itibaren halifelik unvanının kullanılmasıyla resmen dini nitelikli bir hale gelmiştir.
Kırkın gelmesin.
İslami temele dayanan çok dinli ve hukuklu bir sistem geçerliydi. Devlet işleri yürütülürken müftüden fetva alınırdı. Müftüyü göreve getiren de padişahtı.
Evet.
Fetva makamı padişahı sınırlıyor olsa da padişahın denetimi ve emri altındaydı. Padişah keyfi davranamaz, davranırsa da bunu kurala uydurmak zorundaydı. Meşruti dönem, dönemlerde bile padişahın egemenlik hakkı korunmuştu. Osmanlılar'da tam bir merkeziyetçilik vardı. Devlet hizmetinde çalışmanın koşulu Müslüman olmaktı. Birinci Abdülhamit döneminde yabancı uzmanların Müslüman olma koşulu kaldırılınca kural zedelenmiş, bin sekiz yüz elli altı Islahat Fermanı ile kural kaldırılmış ve bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası ile devlet hizmetinde çalışma hakkı herkes için yasal, yasallık kazanmıştır.
Hayır. Çocuklar şimdi
Var mı? Yok. Saray. Osmanlı Devleti'nde toprakların geliştirilmesiyle birlikte başkentlerde yer değiştirilmiş, değiştirilmiş. Buna bağlı olarak farklı şehirlerde padişahın bulunduğu saraylar inşa edilmiştir. Bunların en önemlisi İstanbul fethinin hemen ardından inşa edilen Topkapı Sarayı'dır. on dokuzuncu yüzyılda Topkapı Sarayı'ndan başka Dolmabahçe, Çırağan, Beylerbeyi ve Yıldız Sarayları da inşa edilmiştir. Osmanlı saraylarının dünyadaki diğer saraylardan en önemli farkı Enderun denilen bölümüydü. on dokuzuncu yüzyıla kadar varlığını sürdüren Enderun'da başarılı gençler devlet adamı olabilmeleri için yetiştirildi. Bu tarz bir eğitim kurumuna yüzyıllar boyu başka hiçbir devlette rastlanmamıştır. Bu yönüyle saray hem yönetim hem de büyük bir eğitim merkezi durumundaydı.
Evet.